Güzel bir bonus daha arkadaşlar. 36 bette çok güzel girdi. Bunu hiçbir yerde görmemişsinizdir. Çünkü ilk defa paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, sizler de RTP oranlarından, Voltelity'den ve merdiven taktiği gibi, farm gibi, ev avantajı gibi şeylerden haberdar olmak istiyorsanız sizi Telegram grubuma bekliyorum arkadaşlar. Anlık hangi oyun açık, hangi oyun kapalı, çok güzel bilgi paylaşımları yapıyoruz diğer oyuncularla birlikte. Siz de bunlara dahil olun. Siz de güzel kazançlar sağlayın. Hepinizi Telegram grubuma bekliyorum dostlarım. Bu keyifli, güzel Big Win için de iyi seyirler diliyorum.